Herkese merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte yanımda kim var? Yıldız Sare var arkadaşlar. Bugün biz Geyve'deyiz, babaannemdeyiz değil mi?
Evet.
Evet, daha üç yaşında arkadaşlar. O yüzden bugün video çekmek istedim. Sizinle konuşma videosu değil mi Yıldız Sare?
Evet.
Ama bu biraz kısa sürecek, tamam mı?
Tamam.
Ee, arkadaşlar Yıldız, Yıldız Sare üç yaşında. Ben ise biliyorsunuz sekiz yaşındayım. sekiz buçuk yaşındayım. dokuza gireceğim arkadaşlar. Ee, arkadaşlar Yıldız Sare e, biraz da sen anlat istersen.
Olur.
Tamam, söyle ne bir şeyler.
sekiz yaşında.
Evet, ben sekiz yaşındayım. Sen de üç yaşındasın değil mi?
dokuza girecek.
Evet.
Evet arkadaşlar.
Evet arkadaşlar, şimdi e, biraz böyle sohbet edelim dedik bize, değil mi Yıldız Sare?
Evet.
E, böyle bu babaannemde herkes var neredeyse. Kuzenim de var da o çekmek istemedi. Ben de Yıldız Sare ile çekmek istedim. Ama ama e, Yıldız Sare'yi çektikten sonra kuzenimle de çekeceğim arkadaşlar. Arkadaşlar bir videomuzun sonuna geldik. Kanalıma abone olmayı, like atmayı unutmayın. Sizleri çok seviyorum. Bay bay.